Geldik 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 geldik. Günaydın. <clears throat> Hoş bulduk. İyi abi, siz ne yapıyorsunuz?
İyi çok şükür.
Uykulu, yorgun.
Aynen, ben de
Nasıl, her şey yolunda mı?
İyi abi, sen nasılsın?
şimdi geldim.
İyiyiz vallahi, uğraşıyoruz.
Tamam, sakallarım da uzamış, Taliban gibi görünüyorum, evet. Neyse, uzatmayayım. Ekstrem Moto'ya gittik, Kenny'e. Oradan çıktık şimdi, birkaç tane malzeme aldık oradan. Ve bir sonraki videoda zaten görürsünüz. Falan devam ediyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Bugün ne işimiz var? Bugün jet işimiz var. Onu halledebilirsek mükemmel olacak. Ee, şöyle jet marinada ama ona işte tekerlek mekerlek almıştık ya, şey yapalım diye. Ne yapalım diye, araba yapalım diye. Dolayısıyla bu arabayı da Tekirdağ'da yapma niyetimiz var. Yani römorku alacağız. Römorku aldıktan sonra jeti yükleyeceğiz. Ya da birini bulabilirsem erken yaparız. Bilmiyorum. Hadi bay. Hanımlar, M G'ye geldik bu arada. Of. Jeti meti indirdik. Ben gidip demirciden birkaç bir şey kestirdim. Tekerlekler, mekerlekler, poryaları falan aldım, hub'ları. Görüntü şöyle şu an. Yani hiçbir şey yok daha ortada. Görebiliyor musunuz? Hadi bakalım, neyse indirelim. Başlasın. Hadi başlıyoruz.
yüz otuz dokuzu yarıya böl.
Güzel oldu.
Yok.
Yetişmeye çalışıyorum. Gelmeye çalışıyorum. Fatih Kara ile konuşuyorum bu arada. Ee, Video çekiyorum da. Şu an video çekiyor. Seni de duyuyorlar şu an.
Ha, arkadaşlar merhaba. Biraz e, talihsiz bir şekilde yakalandım. Hazırlıklı değildim. Keşke hazırlanıp gelseydim telefona.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Görüntülü arasaydık daha güzel olurdu.
Bence de ya. Tüh.
Başka zaman öyle yapalım.
Neyse. Tamam, başka zaman öyle yapalım.
Tamam.
Ee,
Şimdi bir tek onu kopartacağız Gökhan. Bunları da sağlamlayalım. Koparalım.
Al sen o ayarlı karavan tekerlerinden ortaya.
Ha, matkap geldi. Devireyim hemen şunları.
Hallettin mi? Ya. Amma masraflı demişim araba. Nasıl? Beton mu? Yok, lokum gibi.
Tamam, mis gibi görünüyor. Mis gibi görünüyor.
Tamam, ikisi de net zaten.
Aynen.
Çakmaya gerek kalmadı.
Biraz çakalım ama ya.
O kadar girecek ama. Yoksa yukarı kalkar. Bak.
Gördüm.
Güzel. Çok iyi. Tamam. Şimdi oraya alıp kaldıracağız.
Evet, gördüğünüz gibi bitti. Şimdi arabayı alacağız. Bunu römorka yükleyeceğiz. İstanbul'a falan gideceğiz. Bunları bırakacağız. Masek Mert boyarım derse eğer Mert'e vereceğiz. Elektrostatik boyayacak. Aslında bir ton iş daha var ama devam. Hadi. Yes, şimdi İstanbul'a dönüyoruz. Jetimizin römorkunu, el arabasını daha doğrusu yaptık. Gökhan'la Murat'a çok teşekkür ediyorum. Murat'la Gökhan doğru sıralama. M G Garaj, M G Offroad Garaj. Tekirdağ çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Ee, bir İskender'e uğrayacağız. Yani egzozcu İskender'e uğrayacağız. O şu arkada gördüğünüz şu headers'ı İskender'e bırakacağım. M G'nin işi. Ondan sonra onu bırakacağım. Oradan akşam jeti indireceğiz muhtemelen. Falan filan, artık başımıza bir şey gelmeden ufak ufak İstanbul'a. Oradan sonra bakalım ne olacak. Bir şeyler bir şeyler. Yani arabanın durumu da fecahat. Bagaj falan da ağzına kadar dolu. Bayağı eğlenceli bir durumda yani. Abi git artık. Git artık, ben de geçivereyim şuradan. Teşekkürler. Hadi bakalım, görüşürüz.